Herkesten iyi. Yakalamak gerçek sınav. Sen ve ben.
bin dokuz yüz doksan yedi yılında yayınlanan ve bugün hala resmi olarak hiçbir platformda bulunamayan Electric Soldier Porygon bölümü aslında Pokemon tarihinin en tuhaf, en gizemli ve en tartışmalı olayı olarak bilinir. Eğer bu olayı sadece bir sahne yüzünden yasaklandı diye biliyorsanız, işin arka planı bundan çok daha karışık. Çünkü yaşanan şey sadece bir çizgi film bölümünün yayından kaldırılması falan değil, resmen ülke çapında bir sağlık krizine dönüşüyor. Tek bir televizyon bölümünün gerçek hayatta yüzlerce kişiyi etkilediği, tarihte çok az örneği olan bir olay bu. Ama önce şu bölümü bir anlatayım. Çünkü insanlar genelde olaydan bahsediyor ama bölümün kendisini kimse bilmiyor. Hani böyle yıllarca konuşulan bir şey olur ama ne olduğunu kimse tam hatırlamaz ya, onun gibi. Bölümün olayı şöyle başlıyor. Ash, Misty ve Brock bir laboratuvara geliyorlar. Bilim insanları Pokemon dünyasının dijital veri sisteminde bir sorun çıktığını söylüyor. Yani Pokemon taşındığında kullanılan o bilgisayar sistemi var ya, işte onun içinde bir virüs gibi bir şey dolaşıyor. Bu virüs yüzünden Pokemon verileri yanlış yere gidiyor, kayboluyor, sistem sürekli çöküyor falan. İnsanlar bunun Team Rocket işi olduğunu düşünüyor ama tam emin değiller. Sonra çözüm olarak Porygon'u devreye sokuyorlar. Çünkü Porygon zaten dijital bir Pokemon, yani bilgisayar dünyasında fiziksel olarak hareket edebilen tek Pokemon türü. Ash ve ekibi de Porygon'la birlikte dijital dünyanın içine giriyor. Bölümün büyük kısmı bu sanal dünya içinde geçiyor. Yani neon ışıklar, tuhaf geometrik şekiller, böyle retro bilgisayar grafiklerini andıran bir ortam düşün. Tabii bu arada Team Rocket de gizlice dijital sistemin içine sızmış durumda. Çünkü onlar da bu sistemi çökertip kendilerince bir plan yapmaya çalışıyor. Ash'ler Porygon'la ilerlerken Team Rocket'ın onları engellemesi gerekiyor. Sistem içinde kovalamacalar başlıyor. Bir noktadan sonra dijital dünya adeta karmakarışık hale geliyor. Sistem çöküyor, sinyaller bozuluyor, ekranlar titremeye başlıyor. Bölümün tansiyonu giderek artıyor. İşte o meşhur sahne de tam burada geliyor. Sistem çökerken dijital dünyanın savunma mekanizması Ash ve Porygon'u tehdit sanıp roket gibi bir şey gönderiyor. Ve bu sırada Pikachu o roketi durdurmak için saldırı yapıyor.
Normalde bu bildiğimiz standart Pikachu elektrik efekti olurdu. Ama o gün yapılan efekt aşırı parlak, aşırı hızlı ve aşırı agresif bir ışık geçişi içeriyor. Kırmızı ve mavi ışık saniyede on ila on iki kez yanıp sönüyor ve felaket o anda kopuyor. Sahnenin yayınlandığı dakikalarda Japonya'da bu bölümü izleyen yüzlerce çocuk aniden rahatsızlanmaya başlıyor. Baş dönmesi yaşayan var, gözleri kararan var, mide bulantısı tutan var, olduğu yere yığılan var. Ambulanslar peş peşe çağrı almaya başlıyor. Olay öyle büyüyor ki aynı akşam altı yüzden fazla çocuk hastanelere kaldırılmış oluyor. Bu sayı o kadar büyük ki Japonya Sağlık Bakanlığı bile olaya dahil olmak zorunda kalıyor. İnsanlar ilk başta acaba gıda zehirlenmesi mi oldu diye düşünüyor. Ama herkesin aynı dakikalarda televizyon izlerken rahatsızlandığı fark edilince asıl sebep anlaşılıyor. Pikachu'nun o ışık patlaması sahnesi. Ve komik olan kısma geliyoruz. Haber kanalları olayı anlatırken sorunlu sahne buydu diyerek aynı sahneyi yayınlıyor. Ve evet, tahmin ettiğin gibi haber izleyen bazı insanlar da aynı semptomları yaşıyor. Yani televizyon kanalları farkında olmadan ikinci dalgayı başlatıyor. Olayın patlamasından sonra Pokemon bölümleri tamamen yayından kaldırılıyor. Tüm program donduruluyor. Reklamlar iptal ediliyor. Sponsorluklar bir gecede düşüyor. Yapımcı ekip devlet tarafından sorgulanıyor. Yönetmenler, animatörler, efekt tasarımcıları. Herkes tek tek bu sahnenin tehlikeli olabileceğini hiç mi fark etmediniz diye sorguya alınıyor. Ve ortaya çıkan en ironik şey şu. Efekti yapan kişi bunun tehlikeli olabileceğini düşünmemiş bile. Çünkü o dönem animelerde parlak ışık efektleri çok yaygın. Ama hiçbir sahnede bu kadar hızlı yanıp sönen bir ışık kullanılmamış. Yani kimsenin aklına böyle bir şey gelmiyor. Bu skandalın ardından Japon hükümeti resmen televizyon yayın kurallarını değiştiriyor. Hızlı yanıp sönen ışık efektleri için üst sınırlar getiriliyor. Bugün hala bütün animasyonlar bu kurallara uymak zorunda. Bazı eski bölümler bile sonradan düzenlenip o efektler azaltıldı. Olayın popüler kültürdeki kısmı da ayrı bir trajikomedi. Bölümün adı Porygon, olayın ana karakteri Porygon ama patlayan ışık Pikachu'dan geliyor. Pikachu ise Pokemon'un yüzü, maskotu. Dünyanın her yerinde Pikachu var. Yani sorunlu Pokemon damgası Pikachu'ya vurulamazdı. Bu yüzden suç Porygon'a yıkıldı. Ve o günden beri Porygon neredeyse hiç ana seride görünmüyor. Yıllarca internetin diline düşen o meşhur laf da buradan geliyor. Pikachu yaptı, Porygon cezayı yedi.
Bugün bile Electric Soldier Porygon bölümünü düzgün bir şekilde bulamazsın. Japonya resmi olarak yayınlamıyor. Pokemon şirketinin özel arşivlerinde duruyor. Dünya genelinde lisanslı hiçbir platformda yer almıyor. Sadece çok düşük çözünürlüklü V H S'den kaydedilmiş korsan kayıtlar dolaşıyor. Tabii zaman geçtikçe olayın etrafında bir sürü teori de oluşuyor. Bu bir testti diyenler var, televizyon ayarları yüzünden oldu diyenler var, animasyon stili yanlış hesaplandı diyenler var. Ama hepsinin üstüne resmi açıklama tek cümle. Hızlı ışık değişimi beyinde aşırı uyaran oluşturdu ve nörolojik tepkiye neden oldu. Bu bilimsel olarak da doğrulandı. Bir Pokemon bölümü yüzünden ülke çapında yayınlar duruyor. Haber kanalları acil yayın yapıyor. Aileler dava açıyor. Yapımcılar özür diliyor ve Japonya'da televizyon standartları tamamen değişiyor. Bugün bile bu olay anime tarihindeki en büyük skandal olarak geçiyor. Tek bir sahnenin, tek bir efektin gerçek hayatta nelere sebep olabileceğini gösteren belki de en çarpıcı örnek bu. Bölüm yıllardır kayıp, yasaklı, arşivlik bir efsane olarak kaldı. Ne resmi olarak yayınlanıyor ne de tamamen unutuluyor.